Başta İspanya, Venedik, Ceneviz, Papalık, Floransa ve Malta donanmaları olmak üzere Kral Şarlken'in toplayıp Andrea Doria'nın emrine verdiği donanma büyüklüğünde bir donanmayı ben hayatımda görüp işitmediğim gibi tarih kitaplarında da okumadım. Paşa Hazretleri,
Hızır Reis.
Hünkârımız gelince eğilip eteğini öpmeniz gerektiğini de ayrıca hatırlatmak isterim.
günlerdir yoldayız. Hiç bitmeyecek sandım be.
Kara seni fena tutmuş belli. Gel.
Beni. Kendileri kuvvetli bir donanma kurma arzusundalar. Başında da beni görmek isterler. Hünkârım, müsaade buyurursanız size bir hediye sunmak isterim.
Elbette.
Artık bir Osmanlı toprağı olan Cezayir'in anahtarını size takdim etmekten şeref duyarım hünkârım. Hünkârım, eğer rüzgar kesilmezse düşman kalyonları bize karşı hareket üstünlüğü kazanacaktır. Hasan! Hasan!
Emredin paşam.
Bulabildiğiniz bütün kağıtlara yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den ayetler yazın. Ardından hepsini dualarla geminin iki tarafından deryaya atın. Merhamet ve inayetini bugün de bize nasip eyle ya Rabbi. Kafiri bozguna uğratmayı bize nasip et.
Kaptan, kaptan! Rüzgar kesildi.
Asılın kürekleri itlerim! Geçin topların başına! Da her kadırgaya hakimdi. Andrea Doria ise değil filolara, kanatlara bile hakim değildi. Diğer üstün tarafımız ise toplarımızdı. Top menzillerimiz düşmanınkinden uzundu. Donanmamı öyle bir mesafede tuttum ki düşman gülleleri bizim kadırgaların birkaç arşın ötesinde denize düşüyor, kafir kaptanları hiddetlerinden kuduruyor. Fakat hiçbir şey yapamıyorlardı. Öyle bir an geldi ki Doria gülünç duruma düştüğünü anladı ve kaçmaya başladı. Anlaşıldı. Benimle hesabı olan hesabını benimle görecek. Eğer bir kez daha aileme elini uzatan olursa Yüce Rabbim şahidim olsun ki O eli keser, köpeklere yem ederim.
Sen benim yalnızca kaptanı deryam değil, aynı zamanda dostumsun.
Yedi iklimin padişahı beni dostu olarak görüyorsa ne âlâ. Artık ölsem de gam yemem.
Az evvel bir haber geldi hünkârım. Kaptanı Derya, Hızır Hayrettin Paşa, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.